Tamam. Arabada gerekirse telefon Meryem abla tutsun, sen benimle konuş şu an. Aynen aynen, sen benimle konuş. Yani son ben size ekranı ver. Allah yayına geçeceğimiz zaman haber ver.
Lupladım şeyleri.
Yayına sesin gidiyor abi.
Sevgili seyirciler, mutlu günler diliyorum. Güzel bir günde, yağmurlu bir Muğla gününde, cumartesi gününde sizlerle birlikteyiz. Muğla T V ailemiz, Muğla Medya Grubu ailemiz adına hepinize mutlu günler diliyorum. Bugün Muğla tarihi günlerden birini yaşıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı konuk ediyor Muğla. AK Parti Muğla İl sekizinci Kongresi'nin olağan kongresi için Muğla'ya gelecek olan Recep Tayyip Erdoğan'ın ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde Muğla'ya teşrif etmesi bekleniyor. Menteşe Spor Salonu'nda, Kışla mevkiinde binlerce partilinin ve Muğla'nın katılımıyla gerçekleşecek o kongrede geçtiğimiz hafta AK Parti Genel Merkezi'nce ataması yapılan e, Haluk Laçin Başkan'ın tek aday olarak katılacağı kongrede bir konuşma yapması bekleniyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Ardından da akşam saatlerinde kanaat önderlerinin ve iş dünyasının temsilcileriyle Marmaris'te bir yemekte bir araya gelmesi bekleniyor. Şu anda olağanüstü güvenlik önlemleri alınmış şehirde, yollarda, havada sürekli yapılan denetimlerle Muğla Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya hazırlanıyor. Biz de Kışla'daki spor salonunda yaşananları sizlere an ve an aktarmaya çalışacağız. Tüm ekibimizle birlikte ve şimdi bir gidelim orada. Sevgili Meryem Özen Kışla'daki spor salonundaki son yaşanan durumu bize bir aktarsın. Hep birlikte izleyelim.
Hitap etti. Konuşmasında Muğla ile ilgili önemli müjdeler ve mesaj vermesi beklenen Erdoğan, akşam saatlerinde Marmaris'te düzenlenecek olan yemeğe kanaat önderleri ve iş dünyasından temsilcilerle konuşacak. Erdoğan'ın Muğla programını Muğla Gazetesi nokta com nokta tr ve Muğla T V'den takip edebilirsiniz.
Bu virajlarda ne yapacak?
Recep Tayyip Erdoğan bugün Muğla'da. AK Parti sekizinci olağan İl Kongresi için Muğla'ya gelecek olan Recep Tayyip Erdoğan, kongre salonunda Muğlalılara hitap etti. Konuşmasında Muğla ile ilgili önemli müjdeler ve mesaj vermesi beklenen Erdoğan, akşam saatlerinde Marmaris'te düzenlenecek olan yemeğe kanaat önderleri ve iş dünyasından temsilcilerle konuşacak. Erdoğan'ın Muğla programını Muğla Gazetesi nokta com nokta tr ve Muğla T V'den takip edebilirsiniz.
Bu virajlarda ne yapacak?
Recep Tayyip Erdoğan bugün Muğla'da. AK Parti sekizinci olağan İl Kongresi için Muğla'ya gelecek olan Recep Tayyip Erdoğan, kongre salonunda Muğlalılara hitap etti. Konuşmasında Muğla ile ilgili önemli müjdeler ve mesaj vermesi beklenen Erdoğan, akşam saatlerinde Marmaris'te düzenlenecek olan yemeğe kanaat önderleri ve iş dünyasından temsilcilerle konuşacak. Erdoğan'ın Muğla programını Muğla Gazetesi nokta com nokta tr ve Muğla T V'den takip edebilirsiniz.
Bu virajlarda ne yapacak?
Recep Tayyip Erdoğan bugün Muğla'da. AK Parti sekizinci olağan İl Kongresi için Muğla'ya gelecek olan Recep Tayyip Erdoğan kongre salonunda Muğlalılara hitap etti. Konuşmasında Muğla ile ilgili önemli müjdeler ve mesaj vermesi beklenen Erdoğan akşam saatlerinde Marmaris'te düzenlenecek olan yemeğe kanaat önderleri ve iş dünyasından temsilcilerle konuşacak. Erdoğan'ın Muğla programını Muğla Gazetesi nokta com nokta tr ve Muğla T V'den takip edebilirsiniz.
Bu virajlarda ne yapacak?
Recep Tayyip Erdoğan bugün Muğla'da. AK Parti sekizinci olağan İl Kongresi için Muğla'ya gelecek olan Recep Tayyip Erdoğan kongre salonunda Muğlalılara hitap etti. Konuşmasında Muğla ile ilgili önemli müjdeler ve mesaj vermesi beklenen Erdoğan akşam saatlerinde Marmaris'te düzenlenecek olan yemeğe kanaat önderleri ve iş dünyasından temsilcilerle konuşacak. Erdoğan'ın Muğla programını Muğla Gazetesi nokta com nokta tr ve Muğla T V'den takip edebilirsiniz.
Bu virajlarda ne yapacak?
Sevgili seyirciler, gün be gün size aktarmaya devam edeceğiz. Kışla Spor Salonu'nda AK Parti sekizinci Olağan Kongresi'nde yaşananları az önce sevgili muhabirimiz Meryem Özen salondan yaşananları aktardı. Şimdi de e, Yazı İşleri Müdürümüz Sayın Kenan Gürbüz yine Kışla Spor Salonu'nda Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyor. Bakalım oradaki hava nasıl, son durum nedir, kimler katılıyor? Sayın Recep Tayyip Erdoğan şu an nerede? Kendisini alacağız. Sayın Gürbüz, sesimi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum sevgili Cüneyt, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle izleyicilerimize son dakika bir gelişmeyi paylaşmakta fayda var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uçağı az önce Dalaman Havalimanı'na indi. Muğla'ya, Menteşe'ye, kongre salonuna giriş için hazırlıklar başladı. Ve salonda da Sayın Cumhurbaşkanı uçağının indiği salonu dolduran heyecanlı kalabalığı anons edildi.
Anons edildi. Sayın Gürbüz, o zaman şöyle söyleyelim. E, yılların gazetesiniz, e, çok sayıda kongre takip ettiniz. E, hava nasıl şu anda Kışla Spor Salonu'nda, ilçelerden katılımla birlikte oradaki durumu biraz aktarır mısınız? Bize yaşatabilir misiniz orayı lütfen?
Sevgili Cüneyt, evet sen de bahsettiğin gibi yağmurlu bir havaya rağmen Muğla'nın on üç ilçesinden coşkulu bir kalabalık şu an salonu dolduruyor. Ve salondaki salondaki delegeler, partililer sık sık Recep Tayyip Erdoğan'ı adına Haykırarak salonda bir coşku yaşatmaya çalışıyor. Ve salondaki salondaki coşku gerçekten görülmeye değer. İnsanlar heyecan içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyor. Bir de enteresan bir şeyden bahsetmekte fayda var. AK Parti'nin yeni değişiminde salona yansıdığı görülüyor. Son biliyorsun yürütmede, yürütmede çok önemli isimler vardı Muğla'mızın.
Evet.
Önemli isimleri vardı. Bunu da salona, salona, salona yansıdığını, kongre salonuna yansıdığını söyleyebiliriz.
Sayın Gürbüz, şunu sorayım. Yani geçtiğimiz hafta Sayın Laçin Genel Merkez tarafından il başkanı olarak görevlendirildikten sonra tek aday olarak gidilecek kongreye ve bu kongreyle ilgili e, yürütme kurulu birkaç gündür spor salonuna ciddi hazırlıklar yapıyor.
Doğru.
Salonun hazırlıkları ne durumda? Birazdan zaten görüntülerde de aktarmıştık az önce ama.
Sevgili Cüneyt, bir de şundan bahsetmekte fayda var. Medyanın da çok yoğun bilgisi var. Yerel ve ulusal medya tabiri caizse şu an kongre salonuna üst kurmuş durumda. Yoğun bir medyanın bilgisi var. Ama son dakika bir kulis bilgisini de paylaşmakta fayda var.
Buyurun.
Belki biz vereceğiz onu. Yürütme kurulunda da önemli değişiklikler olabilir. Sürpriz değişikliklere hazırlıklı olmakta fayda var.
O zaman o e, tekrar da son dakika bilgileriyle paylaşmaya devam edeceğiz. Peki Sayın Erdoğan'ın e, valilik ziyareti programı da gözüküyor. Program hakkında bilgi verir misiniz Sayın Gürbüz bize?
Program için şu an detaylar açıklamadı ama yani aldığımız ilk bilgi, hava güzel olursa, helikopterin uçuşuna bir engel olmazsa helikopterle Sayın Cumhurbaşkanı eski adıyla Atatürk Stadyumu'na inecek. Oradan karayoluyla halkı selamlayarak Kışla salonuna ulaşacak. Eğer hava güzel olursa, yani helikopter değil de karayoluyla gelme ihtimali var Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Yani öyle ilgili de bir gelişme var. Valilik programı zaten valilikte hazırlıklar da tamamlanmış muhtemelen orada.
Hazırlıkları var ama valilik programı şu an netleşmiş değil.
Peki e, hep şu söyleniyor, geldikleri konuşmalarında, mitinglerinde her geldiğinde Muğla'ya müjdelerle gelir Sayın Cumhurbaşkanı. Yine böyle bir beklenti var mı Muğla ile ilgili?
Beklenti var. Evet, hatta sabah da Sayın Ulaştırma Bakanımız Muğla'ya biliyorsun çok önemli bir açıklama yapmıştı. Bugüne kadar Ulaştırma Bakanı tarafından elli üç milyarlık yatırım yapıldığı müjdesini vermişti. Bu yatırımlar içinde devam eden yatırımlar da vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın o yatırımlarla ilgili bugün bir açıklama yapmasını bekliyoruz.
Onunla ilgili başka müjdeler de olursa. Peki akşam saatlerinde bir yemek de var. Sayın Gürbüz, biraz ondan da bahsedelim.
Evet, doğru, doğru. Marmaris'te bir yemek olacak.
Evet.
Dar katılımlı bir yemek olacak. S T K'larla, iş adamlarıyla, iş dünyasıyla bir araya gelecek. Onu saatte herhalde muhtemelen bir iki saat ileri alınacak bu gecikmeden dolayı.
Yani buradan sonraki şeyden de devam edecek. E, gün içinde zaman zaman bağlantılarımız devam edecek Sayın Gürbüz sizle.
Doğru.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanı konuşmalarında Muğla T V ve Muğla Gazetesi nokta com nokta tr'den an ve an aktarmaya devam edeceğiz. Tekrar gelişme olursa birlikte olmak dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum tüm ekibimize, sizlere.
İyi yayınlar diyorum. Selamlar.
Kolay gelsin diliyorum. Sağ olun. Sayın Gürbüz, Kışla Spor Salonu'ndan aktardı Yazı İşleri Müdürümüz. Biz de zaten sabah saatten itibaren ekibimizle birlikte hem burada hem de yaptığımız çalışmalarda sizlere orada yaşananları an be an aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda e, bir ekibimiz Kışla Spor Salonu'nda, bir ekibimiz merkezde, bir ekibimiz de Muğla Gazetesi nokta com nokta tr ekibiyle birlikte çalışmalarını sürdürüyor Muğla T V izleyicileri. Ee, az önce duydunuz, Sayın Cumhurbaşkanımız Dalaman Havalimanı'na inişini yapmış. Orada aldığımız duyumlara göre birkaç görüşme gerçekleştirdikten sonra E, trafiğin durumuna, hava şartlarının durumuna göre de ya Atatürk Stadı'nda helikopterle ya da karayoluyla Muğla'ya gelecek. Bu arada Cumhuriyet Meydanı'nda da ciddi bir hazırlık sezdik. O Cumhuriyet Meydanı'nda e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Muğla Valinin ziyaret programı varmışçasına bir hazırlık yapılmış durumda. Bu hazırlıkların da e, gözlemledikten sonra Kışla Spor Salonu'na geçecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Haluk Laçin adayının olduğu tek adaylı kongrede Muğla İl Başkanı seçilecek. Orada halka hitap edecek. Temennimiz Muğlalılara yine müjdeleriyle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu hitaplarını çalıştırma konuşmasının tamamlaması. Ardından da akşam saatlerinde kanaat önderleri ve Muğla'daki iş dünyasının temsilcileriyle Marmaris'te Grand Yazıcı Otel'de akşam yemeğinde bir araya gelecek sevgili Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanımızın salona teşrifinden itibaren canlı yayında yine bizler burada olmaya devam edeceğiz. Muğla'daki Cumhurbaşkanı gündemini Muğla T V ve Muğla Gazetesi nokta com nokta tr farkıyla aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Tamam.
Yangın yerinde memleket, yıkılmış bir ekonomi, çözümsüz durumda bir sağlık sistemi, trenlere ulaşmayan yollar, aşılamayan dağlar, özgürlüğe pranga vuran aktörler ve hayal dahi kuramayan bir ülke. Hiç unutmadık o günleri. yirmi üç sene sonra bugün hatırlama zamanı geldi. Çünkü Türkiye yaralarını sardı ve kendi yüzyılını yaşamaya şimdi başlıyor. iki bin bir yılında bir Ağustos sabahına bambaşka duygularla uyandık. Bir dava adamının ardında Recep Tayyip